Emir Sebze Doğrama Makinesi, profesyonel mutfaklarda soğan, biber ve domates gibi sebzeleri hızlı ve pratik şekilde doğramak için tasarlandı. Kullanıma başlamadan önce soyulmuş bütün soğanları ikiye bölün. Bu, doğrama işlemini daha verimli hale getirir. Makinenin kapağını kaldırın. İçerideki bıçağın milin üzerine tam oturduğundan emin olun. Ardından soğanları hazneye bırakın. Şeffaf kapağı kapatın ve çalışma düğmesini çevirerek doğrama işlemini başlatın. Kapağın şeffaf yapısı sayesinde süreci kolayca takip edebilirsiniz. Emir'in geliştirdiği tork zekası mekaniği, yüksek tork gücünü minimum elektrik tüketimiyle sağlar. Yani güçlü performans, düşük enerjiyle. Şeffaf kapak, doğrama sürecini gözlemleyebilmenizi ve kontrol altında tutmanızı sağlar. Gıda istediğiniz büyüklüğe geldiğinde işlemi dilediğiniz anda sonlandırabilirsiniz. Emir Sebze Doğrama Makinesi iki veya dört bıçaklı model seçenekleriyle sunulur. Bıçaklar paslanmaz çelikten üretilmiştir. Keskin, uzun ömürlü ve hijyeniktir. İşlem tamamlandığında makineyi durdurun. Kapağı kaldırın ve tencereyi kutlarından tutarak yukarıya doğru çekerek kolayca çıkarın. Doğranmış soğanlarınız hazır. Bu noktada sık sorulan bir konuya da değinelim. Bu makine sebze ve soğan doğrama için tasarlanmıştır. Yumuşak yapıdaki tarhanaları doğrayabilir. Ancak sert ve kuru tarhana gibi gıdalar için uygun değildir. Kuru gıdalar için Emir'in Vortex Jet teknolojili özel tasarımı olan kuru gıda öğütücüsü, yirmi sekiz bin devir gücüyle gerçek tarhana öğütme performansı sunar. Bıçağı ortasındaki plastik tutma yerinden yukarıya doğru çekerek çıkarın. Üzerinde kalan parçaları tencereye silkeleyin. Makinenin kapağı, bıçağı ve tenceresi kolayca sökülür. Tüm parçalar bulaşık makinesinde yıkanabilir. Bu da size büyük temizlik kolaylığı sağlar. Emir Sebze Doğrama Makinesi. Güçlü, pratik ve hijyenik. Her doğrayışta aynı mükemmel sonuç.